Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni bir videomuzla yine sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı ve sevilen oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerinden, en muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.